Merhaba arkadaşlar, Takıntılı Oyuncular hoş geldiniz. Ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gene bir duyuru kanal tanıtım videosu çekiyoruz arkadaşlar. Mert'le önceden bir tane ben çekmiştim, bir tane Mert çekmişti arkadaşlar. Ondan sonra Mert'le küsmüştük arkadaşlar. Ben tekrar takıntılı oyuncu olmuştum. Takıntılı oyunculardık. Arkadaşlar tekrar takıntılı oyuncularız. Mert'le barıştık arkadaşlar. Mert yanımda. Hoş geldin Mert.
Hoş buldum Oğuz. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kişi daha aramıza katıldı. Onun adı Emirhan. Emirhan'ı gösterelim.
Emirhan burada.
Merhaba arkadaşlar.
Emirhan sen ne çekebilirsin?
Ya ben ilk izlenim GTA 5 ve ona benzer şeyler arkadaşlar.
PES 2015 gelebilir.
Yaklaş şöyle.
Evet, o da olabilir. Bir de benim Assassin's Creed, Batman Arkham Knight.
Assassin's Creed.
Aynen her şey gelebilir arkadaşlar. Tekken Mekken. Ne istiyorsanız yorumlarda bulundurabilirsiniz. H1Z1 de gelecekler arkadaşlar. Bir de ilk izlenimler fazla olacak.
Ondan sonra bana geçelim arkadaşlar. Benden First Blood gelecek arkadaşlar. Ondan sonra ekran kartım yok şu anlık. Şu anlık web tabanlı oyunlar gelecek. Mert'le, Emir'le şey gelebilir. Cezalı oyunlar gelebilir. Ondan sonra acı biber yeme cezalı.
İşte genellikle
Ondan sonra limon yeme cezalı. Bir dakika Mert. Limon yeme cezalı oyunlar gelebilir yani. Benden ilk önce web tabanlı oyunlar kesin gelecek arkadaşlar. Ondan sıkıntı yok. Ondan sonra bir iki hafta içinde ekran kartı alınca Minecraft Survival gelebilir. Ondan sonra MCSG gelebilir. Minecraft Survival Games. Ondan sonra Skywars gelir. Premium alabilirsek tabii. Premium almak kredi kartı ama onunla PTT'den bir tane kart çıkmış. Yaş sınırı yok.
Evet.
Onları alırız. Oradan premium alırız.
ama nasıl alabilir? Sizin aboneliğinizle videolarını izleyenler.
Evet. Arkadaşlar bir de Mert'ten ne geleceğini dinleyelim.
Arkadaşlar benden ne gelecek? Ben ilk videomda demiştim.
Yaklaş.
PES 2016 gelecek. GTA 5 gelecek arkadaşlar. GTA 5 gelecek evet. Minecraft gelecek. First Blood gelecek. Bir de ne gelebilir? Bir de Yama evet. PES 2016'da Yama çıktığında ben size onları duyuracağım.
Arkadaşlar bir de şu sıkıntımız var. Benim render problemim yok şu anlık. Videonun altında Camtasia harici, Camtasia Studio 8 harici render problemi öğrenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkadaşlar online de olacak. Bir daha bizi unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Goodbye.